Yine fonetik analizle okuma yazma öğretim programında temel faaliyetler, okumaya hazırlığın temel faaliyetleri okuma öğretimleri öncesinde yapılmalıdır. Onun için hazırlık döneminde aktardığım çalışmalar önleyici programın birinci bölümünde fonetik analiz öğretimi, harf yazmaya hazırlık, ünlü fonemlerden harflere geçiş ve ünlü manipülasyonların öğretimi şeklinde devam eder. Sonraki adımsa gene ünsüz fonemlerden harflere geçiş, ünsüz fonem manipülasyonları şeklinde bir hazırlık çalışmasını öngörmekteyiz. Arkasından tabii ki okumanın doğru ve akıcı gelişimini sağlayacak öğretimleri gerektirir. Burada programın en önemli özelliği şudur. Çocuklar önlerine koyulmuş hazır basılmış, hecelerine ayırmış sözcükleri okuyarak başlamazlar. Sözcükleri kendileri okuyarak, kendileri ezbersiz bir okuma faaliyeti yaparak okumaya başlarlar. Bunu sözcük oluşturarak okuma etkinlikleri olarak tanımlarız. Öğretim yöntemleri ayrıca ele alınıp açıklanmalıdır bunun tabii. Şu anda bu kadar bir vaktimiz yok burada. Sözcük oluşturma etkinliklerinden sonra devam edilen faaliyet de şudur. Okuma, yazmanın başlangıç ve ilerleyiş adımlarında ilerlemek. Yani çocuk okuma mekanizmasını oluşturmuştur. Artık doğruluk ve akıcılığın sağlandığı aşamada ilerlemektedir. Fakat bizdeki okuma yazmaya başlangıç ve ilerleme ile bu şekilde tarif edilen başlangıç ilerleme arasında ciddi bir fark vardır. Bizdeki başlangıç ve ilerleme tanımı okuma mekanizmasının okuma hazırlığıyla oluşturulduğu adımda başlar. Yani çocuk yazılı bir sözcüğü okumayla karşılaştığı ilk deneyimde o sözcüğü okuyabilecek temel yetenekleri elde etmiştir ve okuyabilmektedir.